Ya ben size ne yaptım bak. Gittiniz bir dilin lastiklerini patlattınız. Ondan sonra geldiniz bunun iki lastiğini patlattınız. Bir de şu lastiğini üç. Şimdi aynayı kırmışlar. Vallahi yaptığınız ayıp. Ben size ne yapıyorum ya? Ha?
Vallahi.
Kardeşim biz bunu çalıştık kazandık. Yaptığınız ayıp ayıp. Bir derdiniz sıkıntınız varsa gelin beni bulun. Yani ben size Allah'a havale ediyorum. Yazıklar olsun. Tüh lan. Bir çay içmeye geldik. Şu başımıza gelene bak ya. Ya oğlum siz benden ne istiyorsunuz ya? Harbiden yaptığınız ayıp ya. Arabanın jant göbeklerini çalmışlar. Bak. Yazıklar olsun size ya. Ya bu jant göbek senin ne işine yarayacak ya? Versene telefonu. Şuraya bak ya. Ya insan bu göbeği niye çalar ya? Ne yapacaksın oğlum? Sen bu göbeği ne yapacaksın? Yazık lan size. Kardeşim siz benden ne istiyorsunuz ya? Bak şimdi de tam yakaladım, arabanın jantlarını çalıyorlar ya.
<laughs> Ya yok artık.
Ya bu kadar olmaz ya.
<laughs> Ya yok artık ya.
Ya siz benden ne istiyorsunuz kardeşim?
Param bitti, satacağım, ne yapayım?
Arabanın jantlarını çalmışlar ya. Usta ayıp oluyor usta.
Arkandakiler de abi.
Evet arkadaşlar, Ferrari'si olup da istediği jantı arabasına takamayan herkese meydan okuyorum. Buyur.
Sonuna kadar fırlat.
Aa, aha! <laughs> Ananı sikeyim. Bir daha istiyorum, bir daha.
Tamam da yapmadı ki sana bir şey.
Oğlum çok iyi lan.
Hafif. Abi tabii ki ben 95.
Hiçbir şey söylemiyorum. Buradan bütün TikTok camiasına meydan okuyorum. Kardeşim kendimi karda buldum. Sıkıysa alın arabanızı, çıkalım dağlara. Gelin bakalım.